Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ekler tarifi vereceğim inşallah. Haydi başlayalım. Arkadaşlar yüz gram tereyağımızı ve margarin de kullanabilirsiniz. Ocağımıza alalım ve güzelce eritelim. Yağımız eridikten sonra bir su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı şeker, bir fiske tuz ekliyoruz ve kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şimdi içerisine bir su bardağı unumuzu şöyle azar azar ilave edelim. Kısa alalım. Helva gibi, kavurma gibi yapacağız arkadaşlar. İyice içerisindeki bütün unların karışmasını sağlayalım. Evet. Hamurumuz hazır. Şimdi soğumaya alıyoruz. Genişçe bir kaba alıyoruz. Kolay soğusun diye ve soğumaya bırakıyoruz. Bu aşamada iç kremasını hazırlayacağız. bir litre süt kullanacağım arkadaşlar. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik şekerimizi ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Karıştırdığımız şeker ve sütü ocağa alıyoruz. Kenarları şöyle hafif hafif böyle bir cızırtamaya başlayacak. Yani tam kaynamayacak arkadaşlar. O zaman ocaktan alacağız. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynama noktasına neredeyse gelene kadar biz diğer malzemeleri buluşturalım. üç adet yumurtanın sarısını ekliyoruz. iki yemek kaşığı dolusu nişasta, mısır nişastası kullandım ben. Sizin elinizde hangisi varsa onu da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı un. Bunları güzelce çırpalım. Evet arkadaşlar, karışımımız hazır. Şimdi üzerine dediğim gibi tam kaynamayacak şekilde olan süt ve şeker karışımımızı azar azar yumurtayı pişirmeden ekleyeceğiz. Şimdi daha çok yumurta eklersek bu daha akışkan bir hale gelir ama ben çok yumurta kokmasını istemediğim için üç adet yumurta sarısı kullandım. İsterseniz siz beyazlarıyla kullanarak akışkan bir hale getirebilirsiniz. Ama bu benim için böyle yeterli. Evet arkadaşlar, sütümüz böyle dediğim gibi tam kaynama noktasına gelmeden etrafını böyle cızırdadı. Şimdi bunun içerisine azar azar e, yumurtayı pişirmeden ekleyeceğiz. Sürekli çırpın.
Evet arkadaşlar, güzelce karıştı. Şimdi tekrar bu kabımızı alıyoruz ve kremamızı krema haline gelene kadar pişiriyoruz. Tekrar çırparak koyalım. Güzelce pişirelim arkadaşlar. Kıvamı için geleceğim. Evet arkadaşlar, kremamız hazır. Bakın kıvamı şöyle olacak. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı, İsterseniz krema da ilave edebilirsiniz soğuduktan sonra. Ve bir paket şekerli vanilin ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra arkadaşlar şöyle genişçe bir kabın içerisine dökelim. Kolayca soğumasını sağlayalım. Kremamızın üzerine şöyle streç koyalım ki kabuk bağlamasın. Dolapta soğuyana kadar bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz soğudu. Şimdi üzerine azar azar, şu an iki tane koyacağım yumurta. Evet. Her koyduğumuzda güzelce çırpacağız. Şöyle bir karıştırayım ki etrafı sıçramasın. Şöyle hamuru göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde bir kıvam olacak. Şimdi bunu sıkma torbamıza alıyoruz ve tepsimize sıkacağız güzelce. Fırınımızı yüz yetmiş dereceye ayarlayalım arkadaşlar. elli beş dakikaya ayarlayalım ısınma derecesiyle beraber. Toplamda elli ya da altmış dakika içerisinde pişecek. Evet arkadaşlar, sıkma torbamıza koyduk. Şimdi güzelce sıkalım. Hamurumuz bitene kadar böyle sıkmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, güzelce sıktık. Şimdi şöyle kuyruklar oluşuyor. O kuyrukları şöyle elimizi ıslatarak düzeltelim. Sıkarak oluşan şekil bozukluklarını bu şekilde düzeltebiliriz. İlk on dakika yüz yetmiş derecede, on dakikadan sonra da yüz altmış derecede yavaş yavaş pişecek arkadaşlar. Bu hamurdan kaç tane elde ettim? Bir, yaklaşık yirmi sekiz tane elde etmiş oldum. Güzelce toparladıktan sonra fırın yolculuğumuz başlasın. Şimdi fırına gönderebiliriz. Evet arkadaşlar, ekler hamurlarımız pişti. Piştiğini anlamak için şöyle bir tanesini açıyoruz. Eğer ki içi boşsa pişmiştir arkadaşlar. Şimdi soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra güzelce içerisine kremalarını dolduracağız. Bu aşamada yüz gram çikolatamızı benmari usulü eritelim. Evet arkadaşlar, benmari usulü erittik şeyi. Kremamız da burada. Şimdi ikiye ayırıyoruz. Dikkatli bir şekilde, kıtır bir hamur olduğu için. Ben komple kapağını çıkaracağım. İçerisine kaşık yardımıyla kremayı koyuyoruz. Üst kapağını da bu şekilde her yerine çikolata gelecek şekilde buluyoruz arkadaşlar. Ve kapatıyoruz. Bu şekilde eklerimiz hazır. Tekrar göstereyim. Kapağını ayırdık arkadaşlar. İçerisine muhallebimizden şöyle bir yemek kaşığı kremamızdan alsak kafi. Sürüyoruz. Kapağını çikolataya banıp üzerine kapatıyoruz. Ve eklerimiz hazır. Ben bu işlemi bütün eklere yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, eklerimizi dinlendirdik. Acayip lezzetli gözüküyorlar. Artık pastaneden almanıza gerek kalmayacak. Şimdi servis aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, eklerimiz hazır. Artık pastaneden almanıza gerekmeyecek. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Bu lezzetli tarifleri de arkadaşlarınızla paylaşın. Allah'a emanet olun.